Kısa bir aranın ardından tekrar huzurlarınızdayız sevgili seyirciler. Profesör Doktor Abdülaziz BAYINDIR ve Doktor İhsan Şenocak'ı ağırlıyoruz. Konu başlığımız teravih namazı bidat midir, sünnet midir? Başlangıçta da tahmin ettiğimiz gibi ilerliyoruz ancak her iki konuğumdan da ricam seyircilerimizin anlayacağı düzeyde lütfen bunları alalım. Mümkün olduğunca da dakika dakika tutarak hakkaniyetli bir şekilde bu tartışmayı yürütmeye çalışıyorum. Araya gitmeden önce Sayın Bayındır'ın açıklamaları vardı. Fakat ısrarla İhsan ŞENOCAK ben sorularıma cevap bulamadım diyordu.
Alamadım açıklamalarımı.
İsterseniz bir kere daha ben...
Şimdi hoca şuna cevap verecek.
Buyurun.
İlâ sülüsül leyle kadar kılınan namaz neydi?
Tamam, teker teker gidelim mi?
Gecenin üçte biri.
Tamam.
Üçte biri.
Bu soruyu yöneltelim mi?
Tabii bu hadisi kabul ediyor mu, etmiyor mu?
Tamam, soralım.
Etmiyorsa neye göre etmiyor? Hangi cerh tadil alimlerini dikkate alıyor?
Tamam. Bunu soralım. Bunu soralım. Bunu soralım.
Şu, yani izleyicilerimizi anlasın diye. Üçte biri, yani gecenin üçte biri teheccüden önceki bir vakit. Gecenin üçte birine kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam bu namazı kıldırıyor sahabeye.
Teravihi.
Teravihi.
Peki.
Teheccüd olması için yarısından sonra olması lazım.
Tamam.
Kalkması lazım.
Tamam.
Uykudan kalkması lazım.
Peygamberimizin kıldırdığına dair bir ibare var mı bir yerde?
Efendimiz uykudan kalkmıyor. Efendim?
Peygamberimizin kıldırdığına dair.
Sahabe uyuyor ya arkada.
Bir şey yapar mısın? Peygamberimiz kıldırmıyor. Kılarken onlar da onu görerek kılıyorlar.
Tamam hocam.
Bak, kıldırmak dediğiniz zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Peki hocam. O zaman şöyle sorayım.
Tam sorunuza cevap
Ha, bir dakika ama.
Hayır ama şöyle hoca konuyu
alalım.
Hayır.
farklı mecraya çekiyor. Tamam. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gecenin üçte birine kadar kıldığı bu namaz nedir? Madem ki teheccüd vakti gecenin yarısında başlıyor, uykudan kalkarak başlıyor.
Tamam. Soru olsun, cevabını vereyim.
Efendimizin uykudan kalktığıyla alakalı bir ifade, bir ibare söyleyebilecek mi?
Hı hı.
Onu buyursun söylesin.
Tamam, soralım. Buyurun.
Şimdi bu gece üçe ayrılır. Birincisi yatsı namazının vaktidir ki o birinci üçte birdir. O gasakul leyl denen vakte kadardır. Yani hava kararıncaya kadar birinci üçte birdir.
Tamam.
Bir de ondan seher vaktine kadar ikinci üçte birdir. Seher vaktinden de güneş doğuncaya kadar üçüncü üçte birdir. Dolayısıyla ilâ sülüsül leyl kelimesi hangi bağlamda söylenmişse ona göre değerlendirilir. Şimdi es-sülüsül ahir de olabilir, es-sülüsül evvel. Es-sülüsül evvel olamaz. Çünkü birinci sülüs yatsı namazının vaktidir. Yatsı namazının vaktinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o namazı kıldırmış olması, bütün müminlerin onu, yani yatsı namazına gelen bütün müminlerin görmesini gerektirir. Resulullah orada müminler çıkıp gittikten sonra kendi odasına çekildiğine göre, bir de kendisi de söyledi. Ömer radıyallahu anh işte gidiyordu. Bu vitri gecenin sonunda kılıyordu. İşte o da vitirdir zaten. Resulullah'ın kıldığı. Vitir de gecenin son namazıdır. Bilinen konularda ravilerin bir şey söylemesine gerek yok. O zaten gecenin son namazıdır. Şimdi kendisi de kabul edecek ki Resulullah 8 artı 3'ü kıldıktan sonra daha namaz kılmamıştır. Sabah namazına kadar.
8 artı 3'ten kasıt 3 vitir
Yani her zaman kıldığı, yılın her günü kıldığı namazdır bu Resulullah.
kıldı. Tamam.
Ve teheccüd namazıdır. Ve teheccüd namazı Resulullah'a farzdır.
Tamam.
Ümmete değil.
Tamam.
Evet.
İkna oldunuz mu?
Hayır olmadım.
Neden?
Uykudan kalkması gerekir teheccüd olması için. Onunla alakalı hocanın söylediği bir şey yok. İkincisi Numan bin Beşir.
Bak şimdi Resulullah kendi hücresinde,
Hı. Bir saniye, bir
Hocam bir dakika
bir
saniye.
ben söyleyeyim.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Cevap alalım, evet.
Resulullah kendi hücresinde, hücresinin içerisinde elbette ki uyumuştur. Onun uyuduğunu kimse göremez ki orada.
Yani hocam el insaf uyuduğunu söylemeleri gerekmez miydi?
Dolayısıyla insanların gördüğü şu.
Hani şimdi Numan bin Beşir devam ediyor bak.
Ya
Ama uyuduğunu söylemeleri için görmeleri gerekmez mi?
Aynı görmeleri gerekirdi.
kardeşim bak.
Şimdi sahabi, ravi 3 geceyi anlatıyor.
Ya şu cümleleri yarım yarım kesmeyelim ya.
3 geceyi. Tamam. Birincisinde gecenin üçte biri diyor. İkincisinde yarısı diyor. Üçüncüsünde sahur vakti diyor. Sahur vaktine kadar
O üçte bir rivayetinin Arapçasını bir okur musun bana?
İlâ sülüsül leyli, İlâ nısfil leyli, aynen okuyorum.
Hayır. Onu sen kendin söylüyorsun. Rivayetin içerisinde. Rivayetin içerisinde.
Hatta zanenna ella nudrikel felâhe diyor.
Nerede? Sülüsül Leyl'de mi söylüyor bunu? Şeyde, Nısful Leyl'de mi?
Tabi aynı peş peşe.
Nısful Leyl'de mi diyor?
Üçünü de söylüyor hocam. Birinci akşam diyor. Gecenin, bunlar bilmeniz lazım hocam. Birinci akşam üçte birine kadar
Aa, maşallah ne kadar saygılı bir ifade kullanıyorsun.
hocam Ebu Hanife, hocam Ebu Hanife sizin kullandığınız ifadeler karşısında benim bunlar saygısızlık olur mu?
Yani gözlerim yaşaracak. Ya sen başkasının avukatlığına soyunma. Sen kendini savun yeter.
Ebu Hanife benim ilimde nesebim.
Sen kendini savun yeter.
Hayır ben size diyorum ki gayet,
Daha henüz Ebu Hanife'ye gelmedik. Ebu Hanife'nin ne dediğini ben bu konuda söyleyeceğim.
şimdi ben de söyleyeceğim de şimdi şu ravi ikisi de Ebu Zer'de, Numan bin Beşir'de.
Konuyla alakalı Ebu Hanife'nin görüşünü söyleyeceğim.
Birinci akşam üçte bire kadar. İkinci akşam yarısına kadar.
Üçte bir yatsı namazının vaktidir. Onu biliyor musun sen?
Hocam o zaman bunları ne diyorlar? Yani iki yarısı ne demek?
O zaman onu yatsı namazına göre değişecek. İkinci üçte bir diye değerlendirmek mecburiyetindesin. Başka çare yok.
El insaf hocam, tevile gitmeyin.
Tevile lüzum yok kardeşim. Üçte bir.
İlâ nısfil leyl ne o zaman?
Bak şimdi
Gecenin yarısı ne?
sülüsül, bak gece üç bölüme ayrılır. Tamam mı? Ben şimdi şu şekilde şey yapayım, şuraya yapayım da. Bak şimdi izleyicilerimiz görsünler. Gece üçe ayrılır. Şimdi şu güneşin batma zamanı. Güneş battıktan sonra görülebiliyor mu?
Kameraman arkadaşım bunu görebiliyor mu? Hocam ben şöyle tutayım, siz işaretleyin isterseniz.
Bir dakika. Böyle yapayım. Heh.
Tamam, buyurun.
Şimdi gece üçe ayrılır. Birincisine güneş battıktan sonra birinci üçte bir.
Hı hı.
Buna birinci üçte bir denir ve buraya gasakul leyl denir. Gasak yani gecenin en karanlık dönemi, en küçük yıldızların da gözükmeye başladığı vakittir.
Tamam.
Buraya kadar ikiye bölünür gece.
Birinci bölüm şafak evveldir, ikincisi ikinci şafaktır. Burası akşam namazı vaktidir, burası yatsı namazı vaktidir.
Tamam.
Buna nısful leyl denir. Gecenin ortası ya da vasatul leyl denir. İkinci üçte birdir. Gecenin en uzun bölümüdür bu. Üçüncüsü de seher vaktidir. Bu da ikiye ayrılır. Pardon, seher vaktiyle başlar. Güneşin doğmasına kadar bu da ikiye ayrılır. Burası seher vaktidir. Sahur yemeğinin yenmesi gereken vakittir. Burası da sabah namazının vaktidir. Burada aydınlanma olduğu için buna fecr-i kâzip denir. Buna fecr-i sadık denir. Her üçüne de üçte bir denir.
Siz şimdi buranın neresinde anlaşamıyoruz?
Peki
Dolayısıyla hangi bağlamda söylendiğine bakmak lazım.
hocam ravi aynı ravi söylüyor bunları.
Tamam.
Tamam, aynı ravi.
Aynı ravi.
Aynı ravi de aynı ravi.
İkisi de aynı ravi.
Muhatabının bunu bildiğini bildiği için ona göre konuşuyor.
İkisi de aynı ravi. Dolayısıyla birinci de üçte bir, ikincisinde yarısı. O yarısı Hazreti Ayşe'nin Buhari hadisi söylüyorum. Yani o sarih dediği horozu duyduğumuz vakit.
Yani Hazreti Ayşe Peygamberimizin o bölümde namaz kıldığını kabul söylediğini,
O nısful leyl. Nısful leyl. Şimdi bunlar aynı bölgenin insanları.
Horoz nısful leylde örtmez.
Hocam bütün şarihler öyle. Medine'nin tavukları o zaman örtüyor.
Bak şimdi. Yani bu konu bir ilimdir.
Hocam biz de köylerde yaşadık.
Horozun ötme zamanı şeydir. Seher vaktinin başıdır.
Hayır.
Evet.
Şimdi
ama genel olarak horozların böyle öttüğü biliniyor. Doğru.
hayır.
Seher
Sabaha doğru.
Şimdi ya Evcezül Mesalik'e bakın.
vaktinin başında ötür.
Bütün şarihlere bakın. Bunlar yani hadisleri izah eden alimler.
Şarih ne demek?
İzah eden alimler. Onlar Hazreti Ayşe diyor ki işte İzâ semi'ne sâriha, horozu işittiğimiz zaman. Yani gecenin yarısı diyorlar. Gecenin yarısında Efendimiz şeye kalkıyor, teheccüde kalkıyor. Şimdi Ebu Zer'le, yani gecenin yarısına kadar, üçte birine kadar kıldı diyen Ebu Zer'le, efendim Numan bin Beşir'le Ayşe aynı bölgenin insanları. Dolayısıyla bunların literatürü, terminolojisi de aynı. Hepsi gecenin yarısı dediğinde aynı şeyi kastediyor.
Peki. Biz o zaman tamam.
Tamam, az önce Müzzemmil Suresi de aynı şeyi söyledi zaten.
Birisi diyor ki işte Ayşe radıyallahu anha zaten o inne rabbeke ya'lemu birincide önceki fasılda okudu. İnne rabbeke ya'lemu, Ayşe diyor ki ben biliyorum bunu. Ayşe peygamberin evinde büyüdü. Peygamberle beraber yaşadı. Efendimizin eşi radıyallahu anha. Bu ayet diyor gece namazının farziyetini tatavvuğa dönüştürüyor. Fetâbe aleyküm demek Allah bunu hafifletti. Nitekim alime en seyekûnu minkum merda. Neden hafifletti? Hasta var, mücahitler var, yolda olanlar var. Sabaha kadar namaz kılamazsınız. Dolayısıyla teheccüd namazı 5 vakitten sonra nafileye döndü.
Tamam. Peki. Ben
Yani buna cevap vermem lazım.
Efendimiz için de ve minel leyli
burada bir araya girmek istiyorum.
Buna cevap vermem lazım.
feteheccet bihi nafileten lek, o da Nedir?
Vereceksiniz.
Efendim açık, yani hoca da bilir bunu. Şimdi usulü fıkıhta asıl olan kelama kendi anlamını vereceksiniz. Kendi anlamını veremiyorsanız اِذَا تَعَذَّرَتِ الْحَقِيقَ يُصَارُ اِلَى الْمecaz. O zaman mecaza gideceksiniz.
Hangi kelamla ilgili söylüyorsun?
Mesela adam dedi ki bu malı evladıma vakfettim. Adamın eğer çocuğu yoksa o zaman torununa gider. Eğer oğlu varsa torununa gitmez. Dolayısıyla evvela asıl anlamı kullanacaksınız. Nafilenin asıl anlamı farzdan fazla olan demek. Zaideten alel faraiz. Dolayısıyla ve minel leyli ayetinden Efendimiz'e teheccüdün farz olduğu çıkmaz.
Peki tamam. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak durumundayız.
Bunu
Ha şimdi
Şimdi
galiba ilk defa söyleyen sensin.
şeye dönelim.
şöyle bir şey yapmak durumundayız. Bir saniye.
Galiba ilk defa bunu sen söylüyorsun.
Böyleyse lütfen düzeltin.
Hocam Kurtubi'ye bakın, Razi'ye bakın.
Değilse lütfen düzeltin.
Ben size Keşşaf'tan okudum.
Keşşafı alıyorsunuz da.
Teravih namazının bidat mi sünnet mi olduğu sadece kaynaklara uzmanların, yani sizlerin bakışınızdaki farklılıktan kaynaklanıyor diyebilir miyiz?
Yalnız burada
Hayır hayır.
hayır. Hiç alakası yok.
Şimdi şu, bak İslam tarihinde
Hiç alakası.
Ama aynı hadis,
Yani onların bidat olduğu çok kesindir.
Abdülaziz Hoca'dan başka. Veyis Bey, İslam tarihinde Abdülaziz Hoca'dan başka teravihin bidat olduğunu söyleyen bir kişi yok.
işte evet aynı yere geliyorum. Ben de onu merak
Bir tane.
Peki Hazreti Ömer'in şeyini et.
Heh, izah edeyim şimdi.
ediyorum. Çok özür
Yalnız
Hazreti Ömer.
izah edeceksiniz.
önce şu ayeti anlatayım, ondan sonra.
Buna katılıyor musunuz?
Yo, Hazreti Ömer'inkini izah.
Sizden başka buna itiraz eden yok mu?
Yok işte şimdi izah edecekmiş.
İslam ulemasından, sahabeden bir tane isim söylesin hoca.
İşte Ömer radıyallahu anh dedim, şimdi izah edecekmiş. Ama şu önce şu ayeti bir daha şey yapayım da. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bir usulü vardır. Kur'an kendi kendini açıklayan bir kitaptır, tamam mı?
Hı hı.
Bu Müzzemmil suresinin ilk dört ilk ayetlerinde ki burada diyor ki Allahü Teala işte gece kalk diyor Mekke'deyken. Yani Mekke'de ilk inen surelerdendir bu. Mekke'de kalk diyor. Gecenin yarısında. Ondan biraz az ya da ona biraz ilave et. Ve Kur'an'ı yavaş yavaş oku diyor.
Bunu az önce birinci bölümde okumuştuk.
Şimdi bak ondan sonra bak ama şimdi yavaş yavaş Kur'an'ı okumanın bir zamanını belirtiyor.
Evet, tamam.
Şimdi ondan sonra da diyor ki en sonunda diyor ki Allah biliyor ki bu da Medine'de inen ayet. Allahü Teala biliyor ki artık sen bunu yapıyorsun. Müslümanlardan bir grup da senden beraber bunu yapıyor diyor. Dolayısıyla Müslümanların her birisine farzdır dendiği zaman bir grup da senden beraber yapıyor denmez. Bu Resulullah'ın Müslümanlara Kur'an eğitimi vermesidir. Diyor ki burada Allahü Teala biliyor ki siz gecenin 3'te 2'si Yarısında ya da üçte birinde kalkıyorsun. Bir grup Müslüman da senden beraber kalkıyor. Gece ile gündüzün ölçüsünü Allahü Teala belirler. Artık bundan sonra buna gücünüz yetmeyecek. Allah sizin yüzünüze baktı diyebiliriz Türkçe açısından.
Hı hı. Hı hı.
O zaman diyor kolayınıza geleni okuyun. Yani gece şu vakitte kalkın da okuyun meselesi artık günün hangi zamanda vakit bulursanız okuyuna dönüşüyor.
Tamam.
Dolayısıyla bunun namazla bir alakası yok. Namaz ondan sonra geliyor. Namazın en sonunda ve akimus salah diye orada namazdan bahsediyor.
Tamam. Şunu ben de çok merak ettim. Sizden başka, bir saniye lütfen.
Hocam Meruda'nın Kur'an okumakla
Sizden başka teravih namazı bidattır diyen var mı?
Ayet bu kardeş.
Abdülaziz Bey.
Var. Ömer radıyallahu anh şimdi izah edecekmiş.
şimdi izah edelim.
Ömer radıyallahu anh bidat olduğunu söylüyor.
Şimdi bidatın iki anlamı var. Bir kelime anlamı var. Önceden olmayan bir şeyi yapmak demek. Islahi anlamı ise malem yedulla aleyhi delilun şer'iyyun. Şer'i bir delil yok. Yani olmaması gerekiyor. Peki şimdi alimler bunu tartışmışlar. Yani hakikaten bunda bir delil yok mu? Bütün alimler ittifakla diyorlar ki bu şer'i, fıkhi anlamda bir bidat olamaz. Neden olamaz?
Teravih namazı.
Teravih namazı Hazreti Ömer'in bu bidat kelimesi.
Tamam, şimdi ben de şunu merak ediyorum. Abdülaziz BAYINDIR buna niye itiraz etsin?
Hayır, bir bidat Ömer
Bunca alim hepsi bunda ittifak ediyorsa Abdülaziz BAYINDIR niye buna...
Ümmetin içinde tek bir alim itiraz etmiyor. Bidat demiyor. Ben izah edeyim Hazreti Ömer'in ifadesini.
Ömer'in bidatını anlattım kardeşim. Bırak şimdi başkasına.
Anlatıyorum bir dakika. Şimdi diyorlar ki bir, la aslus salati. Namazın aslı bid'attır diyemez Ömer. Neden? Çünkü peygamber bunu kıldı. Deme peygamber teheccüd.
Hangisini kıldı? Peygamber o namazı hiç kılmadı.
Hocam o zaman izah edemediniz ki.
Lütfen yapmayın. Etti, daha ne diyeceğim ki
Ne?
Sürekli başa
Allah
Allah Allah.
dönüyoruz ya.
aşkına.
Sürekli.
Teheccüdün vaktini.
Yani hücresinin içerisindeki kişi uyuyor mu uyumuyor mu diye bakacak mı millet?
Hocam teheccüd ne demekti? Teheccüdü bir lütfedin, bir tarif edin.
Tarif ettim işte, uykuyu bırakarak kılınan namazdır işte.
Uykudan kalkma. Var mı elinizde bir tane rivayet peygamber uykudan kalktı da bunu kıldı?
Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme teheccüd farzdı. O zaman onun dışında bir namaz daha kılmış olması lazım.
Değildi hocam. Hayır değildi. Vacip değildi.
Az önce ibaresini okudum ben sana.
Hocam nafile kelimesini.
Ya sen nafile kelimesine çok sonra fukahanın verdiği ıslah anlamı getiriyorsun, Kur'an'ın indiği dönemde veriyorsun.
Hocam peki usul olarak lütfedin soruyorum size.
Hı.
Bir emir ne zaman vücubiyet ifade eder?
Bak diyor ki iyi ya, o emir verildiği zaman.
Lütfedin. El emru yufidul vücub izâ tecerrede anil karain. Karineler yoksa o zaman vücubiyet, farziyet ifade eder. Şimdi fetehecced emir.
Ne demek yani?
Ama yani teheccüd kıl.
Hı hı.
Şimdi eğer sonrasında nafile olmasa deriz ki Efendimiz'e bu farzdır. Ama Allah Teala bu emrin sonrasında neyi getiriyor? Nafile kelimesini getiriyor. Dolayısıyla hani madem ki Kur'an Müslümanlığı diyoruz, Kur'an'a baktığımız zaman buradan farz çıkmaz. Sonra Hazreti Ayşe de diyor ki önce Müzzemmil suresiyle bu farzdı, sonra gece namazı İnne Rabbeke sayfanın sonundaki o uzun ayetle o tatavvuğa dönüşmüştür. Şimdi bidat, Hazreti Ömer'in bidat kelimesini izah edemedik. Bir, namazın, hocam
İzah edemedi, ben senden bekliyorum.
Yok, sizden bekliyoruz. Evet, Hazreti Ömer'in bidat.
ediyorum.
Edemedi, yapma bu tür bir kere çocuklar gibi konuşma ya İhsan Bey ya, sen söyleyeceğini söyle, kararı vatandaş verecek, edemedi falan yapma Allah'ını seversin ya.
Edemedik derken müsaade edilmedi. Allah'ın izniyle. Hocam veriyorlar, lütfedin, bir dinleyin.
Tamam.
Ya
Hazreti Ömer'in
Bir,
anlat diye bekliyoruz iki saat.
namazın aslı bidat değildir. Onu söylemiş olamaz Ömer. Çünkü peygamber bu namazı kılmıştır. Şimdi ya bidat diyor ama neden dediğini söyleyeceğim işte.
bidat demiş mi Hazreti Ömer? Onu bir anlayalım.
Bir dakika.
Nedir?
Yani Abdülaziz Hoca da söylediklerimi çürütsün. Delille çürütsün ama.
Hı hı.
Ha, namazın aslı bid'attır diyemez. Peki cemaatle kılınması bid'attır diyebilir mi? Diyemez. Neden? Çünkü 3 rivayette.
Bir dakika, sen Kurtubi dedin değil mi az önce?
Hocam bir anlatayım.
Kurtubi'yi buldum. Kurtubi, az
Bir dakika.
Ama bir tamamlasın.
önce Kurtubi mi dedin sen?
Bir dakika.
Bir
Evet,
Ha,
tamamlasın.
Kurtubi dedi.
Kurtubi'nin ibaresini buldum, onu bu okuyayım sıcağı sıcağına.
Ama tamamını okuyacaksınız.
Tabii okuyacağım.
İkisini de veriyor. İkisini de veriyor. Hepsini okuyacaksınız.
Bak şimdi bak diyor ki bak vel mana.
Hocam siz bir okuyun. Orada nafiledir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Şu an karıştı gitti ki.
Hepsini okuyun.
Peki
Abdülaziz Bey,
Şimdi
onu izah etsin ondan sonra.
siz orayı tamam lütfen.
vakti öldürmeyelim.
Tamam onu izah etsin.
Tamam lütfen.
Tamam.
Kurtubi ikisini de söylüyor.
Tamam, iki nedenden dolayı bidat olamaz dediniz.
Şimdi bir, cemaat bidat olamaz. Neden? Çünkü Ömer camiye geldiği zaman radıyallahu anh Efendimiz cemaatle zaten sahabe kılıyor bunu. Dolayısıyla Efendimiz de cemaatle kıldırdı. O cemaatle kılmak da bidat olamaz. Peki Ömer radıyallahu anh Efendimiz bidat neye diyor? Kelime anlamı diyor bidat. Nedir o? Tek bir imamın arkasında teravihi kılmak. Odur yeni yapılan diyor. Bidat da şeriatta delili olmayan demek değil. Yani emrun muhdes. Sonradan ihdas edilen, yapılan bir şey. Yani öncesi olmayan demek.
Yani daha önce olmayan
Öncesi olmayan nedir o? Tek bir imamın arkasında kılıyorlar. Tek bir imam. O da Übey bin Kâb'ın. Şimdi hoca söylesin, şunu desin. Ulemadan Hazreti Ömer'in cemaatle kıldırmasının bidat olduğunu söyleyen bir tane alim var mıdır?
Var mı?
ulema değil, biz Ömer'den bahsediyoruz. Bak bir dakika o şimdi
Sahabeden. Hocam bu ümmet
Bu soruya bir cevap alalım Abdülaziz Bey.
Allah ya bir dakika kardeşim.
sizinle aynı düşünen birisini söylesin.
Ya okuyacağım.
Bu Kur'an'ı herkes yanlış mı anladı?
İbareleri okuyacağım. Onlara sıra gelecek de.
Size gelen eleştiriler genelde bu yönde Abdülaziz Bey. Ya sadece Abdülaziz Bey bunu söylüyor. Başka söyleyen var mı? Bu gerçekten merak edilen bir şey.
Bir kişi söylesin.
Ya ben şimdi bu arada İhsan Bey'e teşekkür ediyorum. İlk defa karşımıza çıktı, konuşuyor hiç olmaz. Ondan dolayı son derece memnunum.
Hocam Allah'ın izniyle her meselede biz ne demek yani?
Allah, ay ne güzel. Ey Türkiye, övünebilirsiniz Diyanet'in bu genç alimiyle.
Hayır, Diyaneti karıştırmayın hocam.
Öyle takdim ediyorlar.
Hayır, hayır. Ben kendimi nasıl takdim
Şimdi
Evet,
ediyorsam öyle bakın.
tamam.
bence de. Evet.
Evet, bütün Türkiye övünebilir. Şimdi az önce dedin ki bidat daha öncesi olmayan uygulamadır. Daha öncesi olmayan bir tek imamın arkasında bu namazın kılınmış olmasıdır. Resulullah zamanında kılındığını söylüyorsun.
Resulullah zamanında kaç imamın arkasında kılındı ki? Yani sen şimdi Resulullah'ın orada imam olduğunu, arkasından cemaatinde namaz kıldığını söylüyorsun. Eğer Resulullah imam oldu, arkasından da cemaat namaz kıldıysa zaten bir tek imamdı o. Übey bin Kâb'ın imam olarak tayin edilmesi niye bidat olsun? Sünnetin ihyası olmaz mı?
İşte sünnetin ihyasıdır. İki hususta.
Ya niye bidat diyor Ömer radıyallahu anh?
İşte ben diyorum ki Efendimiz Aleyhisselam zamanında, işte niye diyor?
Ömer radıyallahu anh niye bidat diyor?
Efendimiz zamanında bütün sahabe kılmıyor ki. Duyanlar kılıyorlar. Duyanlar kılıyorlar.
Kardeşim cemaatte bir imamın arkasında dedin sen.
Hayır hocam. Ömer zamanında bütün herkes bir imam arkasında tabii.
Cemaatte bir imamın arkasında dedin. Yani cümlemizi şey yapmayalım. Resulullah bir tek imam değil miydi?
Bir tek imam ama sahabenin, hayır.
O zaman öyleyse o sünnetti. Ya Ömer'in yapmış olduğu da sünneti ihyadan başka bir şey değildir.
Hocam bir dinleyin. Sahabe zamanında, Efendimiz zamanında sahabenin çok azı kılıyor. Çok azı.
Yani sayıya bakarak mı bidat dedi?
Ama Ömer tabii ki
Az önce ne dedin? Bir imamın arkasında cemaatte kılınması dedin.
tek bir, hocam diyorlar ki bak, bütün alimler diyorlar ki el cemaatul kubra, büyük bir cemaat.
Cemaatin sayısının ne anlamı var? Tek bir imamdı. Resulullah da tek bir imamdı. Şimdi de Kübra'ya geldin. Cemaat kardeşim 3 kişi de olsa cemaattir.
Büyük bir.
Şimdi Ömer radıyallahu anh camide bir imam tayin etti. Cemaatin sayısına bakarak mı bidat dedi?
Peki hocam üç rivayet nasıl geliyor? İzen nasu evza'un muteferrikun.
Az önce sen kendi söylediğinin cevabını ver lütfen.
Evet, şu soruya bir cevap alalım.
Bir de yani karşılıklı gidelim.
Yani siz... Tamam.
İzen nasu evza'un muteferrikun.
Söylediğinin cevabını ver ya.
Farklı cemaatler var. Orada 10 kişi kılıyor, burada 10 kişi kılıyor, şurada 10 kişi kılıyor. Efendimiz'den sahabi böyle anlıyor. Yani küçük küçük cemaatlerle de kılınabilir. Çünkü Efendimiz çağırmıyor, gelin tek bir imamın arkasında kılalım. Sonra Hazreti Ömer tek bir imamın arkasında toplayınca,
Peki Resulullah zamanında iki tane imamın arkasında mı kıldı? Sen dediğin doğru sayı. Doğru kabul ediyorum ki doğru olması mümkün değil ama bir an için doğru kabul ediyorum.
evet. Peki farklı söyleyin, birisi getirin yanınıza.
Ya okuyacağım onu.
La teştemi'u umme, kim var hocam?
Kardeşim okuyacağım.
Söyleyin, bir tane alim söyleyin.
Okuyacağım. İhsan Hoca.
Söyleyin, okuyun.
Ya lütfen atlama şey ya, Allah Allah. Bidat diyen Ömer radıyallahu anh'tır.
Neden bidat dediğini söylüyorum.
Ya işte ben de senin sözünün üzerinde duruyorum.
Bir tane siz destekleyen alim söyleyin.
Ben sözüne bir ilave yapmıyorum. Senin söylediğine bir ilave yapmıyorum kardeşim. Sen dedin ki az önce. Demedim de kabul edeyim. Dedin ki bir tek imamın arkasında,
El cemaatul kübra ama büyük bir cemaat halinde.
ya sen bak bir tek imamın arkasında cemaatin çokluğu, az önce, demin de dedin ki cemaat ta dışarılara kadar taştı, sığmadı Resulullah'ın arkasında kılacakları zaman. Şimdi sen onu bırak. Resulullah zamanında Resulullah bu millete namaz kıldırdı dedin. Teravih kıldırdı dedin.
Evet.
Resulullah zamanında iki tane imam mı kıldırdı?
Hocam tabii ki bir tane imam kıldırdı.
Bir tane. O zaman bir imam kıldırdıysa bir imamın arkasında bu insanları toplamaya niye bidat desin Ömer?
Niye bidat desin Hazreti Ömer?
Diyecek ki bu sünnetin ihyası demesi lazım.
Bir işte sünnetin ihyası zaten.
Sünnetin ihyası ise ikinci sorumu soracağım.
İki hususta sünnetin ihyasıdır.
Ha.
Hangi hususta?
Tamam, sünnetin ihyası ise
Niye bidat diyor?
Sünneti işte niye bidat diyor?
niye bidat?
Bütün sahabi tek bir imamın arkasında. Medine erkekler tek bir, kaç kişi kılmıyor?
Ya bütün sahabe olur mu? Ömer kılmıyor, diğerleri Ebu Bekir kılmıyor.
Ebu Bekir, hocam Hazreti Ömer'le başlıyor bu zaten uygulama.
Niye peki o zaman? İşte onun için bidat olduğu da ortada.
Ebu Bekir niye kılmıyor? Çünkü işte tek büyük bir cemaatin arkasında farklı anlayan, şimdi
Ama
Şimdi büyük.
peygamber, evet.
şurası gerçekten izaha muhtaç. Gerçekten Abdülaziz Bayındır'ın dediği gibi bu Hazreti Peygamber zamanında da dolayısıyla tek imam ve peygamber önder olduğuna göre, arkasında kılındığına göre Hazreti Ömer bir tek imamın arkasında kılındığını gördüğünü niye bidat desin?
Neden bidat desin? Şimdi bütün Medine toplanıyor.
Ya bütün Medine'yi nereden çıkarıyorsun? Bir tane rivayet göster bana bütün Medine diye.
Hocam bütün cemaatler, ya hocam izen nasu evza'un muteferrikun ne?
Allah'ını seversin yapma ya İhsan ya. <laughs>
Muteferrikun nedir orada?
Ne demek ya?
Tekidi lafzidir.
Bir cemaat orada, bir cemaat orada, iki kişi orada, üç kişi orada.
İşte hepsini topluyor. Hepsini topluyor.
Ne yani bütün Medine değil ya, orada mescitte 3-5 kişi var o kadar yani.
Peki hayır hayır hayır.
Olsun 100 kişi.
Şimdi ne 100 kişisi?
Bir cemaati kübraya çıkarıyorsun bir de Allah'ını seversin yapma ya.
Peki farklı, ben diyorum ki hocaya, farklı söyleyen birisi var mı? Bak şu hadisleri
Ya Ömer radıyallahu anh'ın sözünü
Şu mevzuyu bir kapatalım,
tamam
bir,
sonra o soruyu ben de soracağım.
kapatalım. Şimdi
Ömer'in sözünü bir şey yapalım.
Tamam, şimdi biz...
Bak peki Ebu Bekir, peki bir soru daha soracağım.
peygamber
Bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Şimdi Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi mi?
Evet.
Ne demek? Onun görevini üstlenen kişi demektir şeyden sonra.
Temsilcisi.
Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte toplanan insanlara teravih namazını kıldırdıysa Hazreti Ömer'in kendisinin kıldırması gerekirdi.
Kıldırması lazım.
Görev ona düşerdi. Nitekim Hazreti Ömer biliyorsunuz Hacer-ül Esved'i kucaklamıştı. Ne demişti Hacer-ül Esved'le ilgili olarak? Dedi ki işte inni alemu, neyse Arapçasını okumayayım çünkü vakit almasın. Ben biliyorum ki sen bir taşsın. Ne bir faydan var ne de zararın var. Resulullah'ın seni öptüğünü görmeseydim öpmezdim dedi. Bu derece Resulullah peşinde giden bir zat. Eğer Resulullah o insanlara teravih kıldırdıysa bunu Ömer'in kendisinin kıldırması gerekirdi.
izah edeyim.
Ebu Bekir'in kendisinin kıldırması gerekirdi.
İzah edeyim.
Ve bu olaya bid'at demesi Ömer radıyallahu anh için Resulullah büyük bir bühtan olurdu.
Düşünülemezdi. Güzel. Ne
Büyük bir bühtan olurdu.
Peki şimdi Efendimiz
diyorsunuz? Çok özür dilerim. Siz de mutabık mısınız Hazreti Ömer'in ve Hazreti Ebubekir'in teravih kılmadığına?
Hazreti Ömer kılmıştır.
Kıldırmadığına.
Olur mu? Ahlaki bir sorundur. Hem emrediyor hem kılmıyor.
Peki niye bidat diyor gördüğünde?
Peki bidat işte şu.
Hazreti Ömer neden Übey bin Kâb'a kıldırdı? Çünkü Efendimiz Übey bin Kâb'la alakalı buyuruyor ki "Ekra'ukum Übey." Übey hafız. Zaten Übey Kur'an'ı en iyi okuyanlardan.
Peki Resulullah'ın halifesi kardeşim, halifesi Ömer okuyamıyor mu Kur'an-ı Kerim'i?
Ne kadar okuyor? Hazreti Ömer Efendimiz devlet başkanı. Devlet başkanı 3 saat, 4 saat namaz kıldırabilir mi? Başka işleri yok
Allah ne
Tamam,
mudur?
muhteşem.
niye bidat demiştir?
Neden bidat diyor?
Ne bidat diyemez, bu kıldırmak zorunda.
İşte bütün herkes orada bir imam var.
Resulullah devlet başkanı değil miydi? Niye o kıldırdı öbürü kıldırmıyor? Resulullah da devlet başkanıydı.
Hayır hocam, Hazreti Ömer neden Ebu Hureyre kadar hadis rivayet etmiyor? Devlet başkanı devletin işleriyle meşgul oluyor.
Peki niye Ebu Hureyre'yi hadis rivayet etmekten yasaklıyor?
Neden? Ebu Hureyre'yi neden yasaklıyor? Daha sonra şimdi ortaya çıkacak hadis bilmeyen cahillerin, cühelanın Ebu Hureyre'ye iftira ettiği zaman insanlar görsün. İşte Ebu Hureyre Ömer'in her defa sınavından geçmiş ama hiçbir zaman zanlı olmamıştır. Her defasında beraat etmiştir.
Peki, bu mevzuyu
Şimdi
Yani
kapatıyoruz.
şurayı bitirelim.
milletin gözü yaşaracak bu ilim karşısında.
Hayır hayır Veyis Bey.
Evet.
Şimdi Übey en iyi okuyanlardan, karilerden, Hazreti Ömer'i yani bütün sahabe içerisinde bununla meşhur olmuş birisi. Zaten Temim-i Dari'yi de kadınlara gönderiyor. O da en iyi okuyanlardan, okuyuculardan birisi. Peki kendisi devlet başkanı. Onun için Hazreti Ömer Efendimiz orada bulunamıyor.
Peki Resulullah devlet başkanı değil miydi?
Efendimiz Aleyhisselam'la Hazreti Ömer'in vukufiyeti olaylara bir olabilir mi?
Ya böyle bir bahane olmaz.
Hayır.
O zaman kendi yapamadığına bidat demez, der ki Allah'a şükür ki ben yapamıyorum. Bu konuda Übey'i görevlendirdim. Hamdolsun ya Rabbi, sen Resulullah'ın bir sünnetini ihya ettirdin.
Hocam kelimeyi ben size diyorum ki kesinlikle Abdülaziz Hoca gibi Hazreti Ömer'in bu bidat kelimesini onun gibi anlayan bir tane alim çıkaramaz.
Öyle demez miydi?
Kim çıkarıyor bunu?
Ya sen doğru anladığını anlat da şu vatandaşlarımız da anlasın kardeşim.
Ya anlatayım. Anlatayım.
Anladım yani. Madem sen çok doğru anlamışsın, şu vatandaşa da bir anlat ya.
Teravihin bidat olduğunu söyleyen tek bir zümre var. Kim bunlar? Rafiziler.
Biraz sonra onun ibaresini okuyacağım sana. Bakalım bu Rafizi ne demek?
Rafizi.
Onun ibaresini sana okuyacağım biraz.
Ne demek rafiziler?
Rafiziler şunlar. Ebu Bekir'le Hazreti Ömer'in hilafetini, imametini reddeden Şia'nın bir kolu bunlar. Ve bunlar Fatimi Devleti İbni Esir'in Kamil'inde var, El Kamil'inde var. 399'da El Kamil diye birisi Mısır'da Fatimi hükümdarı teravih yasaklıyor. Yasak diyor, bidat. İmamı öldürüyor, şehit ediliyor. Mısır'da Müslümanlar teravih namazı kılamıyorlar. Onlardan başka bid'attır, Rafizilerden başka bid'attır diyen yok. Peki neden Rafiziler bid'attır diyorlar?
Bidattır diyor.
Çünkü bunlar Ömer düşmanıdırlar radıyallahu anh Efendimizin.
Ya Ömer'in dediğini diyen ona düşman olur mu?
Bir dakika.
Ömer gibi düşünmüş oluyor.
Bir dakika hocam, ifade edeyim.
Ömer bidat diyor kardeş.
Hazreti Ömer'in düşmanıdırlar. İşte bugün Suriye'de katlediyorlar, soruyorlar çocuğa. Adı ne? Ömer. Hala yaşıyor musun diyorlar, öldürüyorlar. Yani Ömer Efendi, Rafiziler, işte Şiiler.
O rafiziler mi?
Bugün Suriye'de Nusayriler, Dürziler ve Dürziler de bu hakim denen Teravih yasaklayan kişiyi sonra ilah olarak ilan ediyorlar.
Ama Abdülaziz Bey doğru söylüyor.
Peki
Ömer de bidat dediğine göre onlar da bidat diyor. O zaman niye Ömer'e düşman oluyorlar?
Ya Ömer bidat diyor, onlar da bidat diyorsa Ömer taraftarı olmuş olurlar.
hayır işte efendim ya bu ümmetin bidat kelimesinin iki tane anlamı var dedim ya.
Ya İhsan Bey yapma Allah'ını seversen.
Evet. Bir lügat anlamı var.
Tamam, senin dediğin anlamı kabul ediyorum.
Bir şeye yeniden başlamak demek.
Başka bir anlamı söyle.
İkincisi şer'i delili olmaması demek.
E tamam, delili de yok.
İstilahi olarak. Peki Hazreti Ömer burada yeni neye başlıyor?
Delili de yok. Muhtestir de.
Tek bir imam ilanla teravih kılınıyor. Efendimiz zamanında sahabe kendiliğinden geliyor, Allah Resulüne uyuyor.
Ha, şimdi ilanı kattın. İlanı kattın. Ömer'in ilanını nerede gördün söyler misin?
Diyor ya lev ecma'u diyor.
Nerede diyor? Hangi nerede?
Hadiste var, hepsinde var.
Nerede var? Nerede var?
Oku hocam hadisleri.
Ne sen oku.
İddia sahibisiniz.
Hocam lev ecma'u diyor.
Sen oku.
Bunları toplasam diyor, bir araya getirsem diyor. Hepsinde var. 3 rivayette de var.
Bak o zaman bak bidat
Bak, hoca bunları bilmiyorsa ben ne yapayım? Hepsinde diyor ki lev ecma.
bak
Bakın hocam hadisleri getirsinler size.
tamam var da bak şimdi bak bir dakika.
Toplasam diyor bunları. Ama Efendimiz'de toplama diye bir şey yok.
Tamam.
Sahabe kendiliğinden Allah Resulü Aleyhisselam'a ittiba ediyor.
Peki o toplasamın manası nedir?
Peki yani toplamak ne demek?
Kimi toplayacak?
Çağırmak demek.
Kimi? Çağırmak değil.
Ezan nedir?
Çağırmak.
Çağırmaktır.
O lütfen demagoji bak burada gerçek anlamda demagoji yapıyorsun.
Neyi demagoji yapıyorum? Toplamak ne demek?
Ben bunun cevabını vereyim bak.
Tamam, şöyle yapalım mı?
Yani cevabını vereyim, şey olmasın yani.
Cevabınızı almak için, rahat rahat almak için bir araya gidelim. Sizi ben bölmeyeyim.
Peki tamam. Tamam.
Bir ara zamanı daha efendim.